Bunu yapmaya hazır mısın?
Hazır olabileceğim kadar hazırım. BodPod adındaki bu yeni makineyi ilk kez duydum. Vücut yağ oranını doktorda ölçtüklerinden daha hassas bir şekilde ölçüyor. Umarım sonuçları Doktor Smith'e götürür ve ona deri ameliyatı için gerçekten hazır olduğumu gösteririm. Çünkü bunu duymayı uzun zamandır bekliyordum.
Bu cihazımız havanın yer değiştirmesinden yararlanarak vücut yağ oranınızı ölçebiliyor. Gördüğünüz gibi işte burada. Küçük bir uzay gemisini andırıyor.
<laughs>
Önce kim girsin?
Bilemiyorum, benim klostrofobim var.
<laughs>
BodPod uzaydan gelen bir alete benziyor. Ya da biz derin deniz dalışına başlamak üzereyiz sanki. <laughs> Chris dalgıçlara benzedi.
Denizin derinliklerine inmiş gibi olacağı kesin.
<laughs> Titanic'in özel yolcusu gibi. Ah, bu adam öldürecek beni. <laughs> Gerçekten inanamıyorum. <laughs>
Chris mükemmeldi. Hadi artık çıkabilirsin. Alet vücudunda %35.6 oranında yağ tespit etti.
35.
35.6.
Tahminimden daha iyi çıktı. Peki kaç kiloymuşum?
135.
135 mi?
135.
Bu çok saçma. Geçen hafta evde kendi tartımda tartıldım. 128 kiloydum. 7 gün içinde 7 kilo almama imkan yok. Bir haftada 7 kilo nasıl alınır ki? Ciddiyim. Gerçekten.
Bu binde birlik farkları bile yakalayabilen çok hassas bir alet.
Chris kilo aldığı için <laughs> hafiften rahatsız oldu tabii. Evet. Nerede hata yapıyorsun?
Şimdi de sen geçip oturmak ister misin?
Ah Tanrım. Makineye girerken birazcık zorlandım. İçine sığacağımdan pek emin değildim. Çok şişman olduğum düşüncesini hala zihnimden ne yazık ki atamadım.
But then
Klostrofobim tetiklenmişti. Chris'le göz teması kurmaya çalışıyordum ama o sonuçlarına bakmakla meşguldü.
Pekala Tammy, işlem tamam. Çıkmak istiyorsan artık çıkabilirsin.
Başım dönüyor.
Hı?
Başım dönüyor.
Başın mı dönüyor?
Birazcık.
Tammy'ye gerçekten hiç dikkat etmiyordum çünkü 7 kilo almak beni çileden çıkarmıştı. Tammy'nin o bot potta ne yaptığı umurumda bile değildi.
Pekala Tammy, sonuçlarına göre vücut yağ oranın %53,6 ve 140 kilosun.
Doktor Smith'i en son gördüğümde 190 kilo civarındaydım. Yani 9 ay öncesinden bu yana yaklaşık 50 kilo vermişim. Şu anda vücut yağ oranım %53 ve kilomun neredeyse yarısını vermişim. Ameliyattan önce de bir o kadar vermiştim zaten. Bu inanılmaz bir şey.
Bu konuda bana soracağınız başka şeyler var mı?
Zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bizi çok iyi aydınlattınız.
Bir şey değil, ne demek? Elbette. Rica ederim.
Deri ameliyatı olmayı çok istiyordum. Ama bu sonuçtan sonra Doktor Smith'ten ödüm patlıyor. Gitmek bile istemiyorum.